Merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Denge oyunu. Arkadaşlar 3 tane Lipton Ice'imiz var.
Evet. Bunları yarısına kadar içeceğiz. Sonra sırayla böyle dengede tutmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar. İlk önce bitiren oyunu kazanır. Bitiremeyen acı biberi yiyecek arkadaşlar.
Acı biberi yer. Çok kötü bir ceza.
Gerçekten de istersen biraz kendinden bahset. Hangi kanalın?
Tamam. Ben Asyanur arkadaşlar. Life Master'dan zaten tanıyorsunuz. Yanımda bugün Esma yok çünkü böyle bir oyun oynayacağız.
Evet.
Acı biberi yiyemeyeceğine göre değil mi?
Yani evet, biraz o yüzden böyle bir şeyler düşündük arkadaşlar. İsterseniz oyunumuza başlayalım.
Tamam.
1, 2, 3.
Açalım önce.
Evet. Açalım. Açtık. Hadi. 1, 2, 3.
Vay.
Gerçekten de iç iç bitmiyor. Bir tanesini dengede tuttum şu an.
Ben nasıl tutacağım? Bana.
<laughs> Biraz zor ama alışacaksın.
Biraz azalt.
Şu an karnım şişti.
Çok soğuk bu ya. Dökülürsen Tamam, birinciyi yapamadım.
Nereden geliyor?
Ne oldu?
<laughs>
Artist.
Gülcan cezalısın.
Niye?
Yaşasın.
Hata yaptın.
Ya ama hayır ya.
Tamam, ikiniz de hata yaptınız. Birer tane acı biber yiyeceksiniz.
Ya olmaz böyle.
<laughs> Ya çok zor.
<laughs> Olur olur.
Peçete alayım.
Oyunun kuralları var. Uymak zorundayız.
Nasıl kilitledin öyle anlamadım ki.
Dur ya. <laughs> Ya genzime kaçtı o yüzden.
İlk önce Gülcan.
Evet, bir tane biber yiyorum ve oyuna tekrardan devam edeceğiz. Buna bittim.
Önce Gülcan, sonra Asyanur.
O benim değil mi?
Asya elinden mi düşürdü?
Evet.
Elinden düşürdü ama.
Evet arkadaşlar, bir tane acı biberimi aldım. Gerçekten korkarak yiyorum şu an.
<laughs>
Acı biberle çok güzel.
Nasıl, çok güzel mi?
Acı biberle zaten aram var. O yüzden biraz sıkıntı yok.
Eyvah Asyanur.
Evet. İstersen yiyebilirsin. <laughs> Şu an konuşamıyorum.
Asyanur en yumuşağını seç. Elinden elle en yumuşağını seç. Küçüğünü en küçüğünü.
Oo, bayağı bir acı gerçekten de.
Gülcan'ınki yumuşaktı, şanslı.
Ya böyle ceza mı olur ya?
Bir tane daha yiyeyim istersen ya.
Ucundan ısır.
Ye.
Hadi bir tane daha yiyeyim.
Amcan çok insafsız. Hep sertlerini koymuş.
<laughs>
İyi ufaklarını olsaydın.
Şöyle bir şey yapalım mı? Gülcan götürüyor nasılsa senin yerine de yesin.
İçmeyeceksin bunu. Hayır ya, yok.
Ha, tamam.
Sen ye.
Ya yedin ama yine şimdi.
Bak devam edeceğiz oyuna. Yine hepsini dengede tutacağız.
Olmadı ki ama ya, bunu acı biberden etkilenmiyormuş bu. Başka ceza vermeliyiz.
Çok acı be.
Ye ye, bir şey olmaz.
Ama tadı çok güzel.
Hadi devam edeceğiz.
Hı, o zaman sen de alırsın. Acı değilmiş galiba ya.
İçmeyeceksin ama onu. 1, 2, 3.
Ama ağzım yandı. Buna devam edeyim ben.
Evet devam.
Ya!
Bir daha ısır. Acı bibersen.
Bir daha deneyeceksin. Isırmayacak ya. Yeter artık. İkincide de dengede tuttum ve üçüncü açıyorum. <laughs> Üflemeye çalışıyorlar sakın.
<laughs>
Ay limonlu da hiç sevmem.
Oh, tuttum.
Tamam, devam et öbürlerine.
Limonu hiç sevmem ben ama ya. Bu arada Kerem amcam da yanımızda yine.
Merhaba arkadaşlar.
Limonlu bu.
Nasıl da içiyor vallahi, hortum gibi sömürüyorsun ha
Gitmiyor.
<laughs> Ama karnım çok kötü şişti.
Gülcan. Tanker mi o miden denemez senin.
Hortum değil. Sünger, sünger.
Sünger gibi emiyor vallahi.
Ve içindeki bütün acı biberleri bitirecek.
Herhalde bir kolasa gidecekti.
Ama sen önceden denemiştin. Ben hiç denemedim.
Ama ben yani olsun.
Antrenmandaydı o.
Hem de benden büyüksün.
Bir tane acı biber ye. Şu az önceki ısırdığın yarımı. Onu hepsini ağzına at.
Hangisi?
Sonra meyve suyu içebilirsin.
Ağlayacak şimdi Aslanur.
Hayır.
Hadi.
Ağlamayacağım mı?
1, 2, 3 yoksa başını aşağı dökerim.
Tamam tamam.
Karar senin.
Hepsini atmasam ısırsa?
Hayır, yine bu sefer yiyeceksin hepsini. Ya ye artık. Evet arkadaşlar yiyor. Bir tane daha yemek ister misin?
<laughs> Şey çaydan Şey.
Şu an kusacak gerçekten de.
Oh, bu ne be?
<laughs> Bu arada ben hepsini dengede tuttum. Gerçekten de çok şanslıyım. Ama karnım da şişti.
Çok acı değilmiş galiba.
Acı ya.
Acı.
Bayağı bir acı. Aşırı. Ağzım hala yanıyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.
Bu ağzım.
İstersen vedalaşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gülcan'ın acilen şeye git.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Aslanur'un acilen şeye gitmesi gerekiyor herhalde. Yandı çünkü.